Geliyorlar. Kim diyecek varınca? Ben demem. Ben de demem. Ben hiç diyemem. Çıkıp ulaşamadım. Boş. dünya çıkışamadım. Bizi bırakıp nereye gidiyorsun abi? Bunu bize neden yaptın sevgilim? Var git ölüm bir zamanda yine, gel, yine Şehidin vasiyeti. Gel, Sana emanet. Bana taşıyamayacağım bir emanet bıraktın kardeşlik. Zembilli yakında ATV'de. you